Herkese merhaba. Türk Tıbbi Onkoloji Derneği'nin YouTube kanalında kanser için en doğruları, aslında doğru bilinen yanlışları konuşmaya devam ediyoruz. Hep savaştığımız, mücadele ettiğimiz kişiler hastalarımız. İşte bugün bizle birlikte aslında son derece fit, genç bir hastamız var. Nüket Hanım, iki bin on dokuz yılında meme kanseriyle tanışan, operasyonlu olan, kemoterapisini alan, radyoterapisini gören ve üzerine hormonal yani endokrin tedavisini, kısaca bir kanserin maratonunu dört yıldır yaşayan ama şu an dimdik ayakta sporuna, mücadelesine devam eden bir Türk kadını. Hoş geldiniz Nüket Hanım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok güzel anlattınız beni. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz Nüket Hanım. Ee, iyi ki bizimlesiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ee, teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, süreç nasıl başladı Nüket Hanım? Nasıl tanı aldınız? Siz mi fark ettiniz? Bir tarama sırasında mı fark edildi? Bize biraz süreçten bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, aslında benim ilk e, o uyandığım bir sabah var. Böyle memem elimde ve elimin altında da bir kitlenin olduğu. Bu iki bin on yedinin Ağustos ayında denk geliyor aslında. Ve e, ben hani hemen böyle bir şey fark edince mememde hemen bir gidip göstermek istedim tabii ki. Ondan sonra basit bir işte fiziksel muayene, e, bir pratisyen hekim tarafından yapılan bir işte, e, fiziksel muayene sonrasında ailede de olmaması, yaşımın çok genç olması, işte sağlıklı bir vücut yapısına sahip olmam, çünkü o zaman da spor yapıyordum.
Evet.
Burada bir araya girebilir miyim? Zayıf olmanız. Mesela normalde biz meme kanserini, yumurtalık kanserini ve kalın bağırsak kanserlerini hep böyle yağ ile ilişkili, kiloyla, obeziteyle ilişkili kanserler diyebiliriz ve çoğunluğu da yüzde doksanı da böyledir aslında.
Evet.
Ama son derece fit bir yapıya ve sporu düzenli yapmanıza rağmen ve ailenizde hiçbir öyküsü olmamasına rağmen bir kanser öykünüz gelişti.
Evet.
Ve çok genç yaşta.
Ve kritik ikinci nokta, iki bin on yedi yılında şüpheli bir meme bulgusunu kendiniz keşfetmenize rağmen tanıyı alıp tedaviye başlamanız iki bin on dokuzu buldu, değil mi?
iki bin on dokuz buldu. Çünkü o zaman hani iki bin on yedide işte ilk bu fiziksel muayene yapıldığında ben de bunları duymak istiyordum. Yani kimse evet bu kötü bir kitle olabilir, bununla işte ilgilenelim, bunu takip edelim falan gibi bir şey duymak istemez ve hani çok da yoğun, evet sorun yok yani.
Sorun yok lafını.
Kondurmak istemediniz belki kendinize, rahatladınız.
Aynen öyle. Kesinlikle kondurmak istemedim. Sonrasında, e, ilerleyen işte zamanla dediğim gibi işte spor yapmaya devam ediyorum. İşte dar sporcu sütyenleri kullanıyorum falan. Acaba hani o yüzden midir ya mememde bir şekil bozukluğu var fark, farkına vardım.
Tam da işte ben bunun farkındalığını yaşarken e, yakın bir arkadaşımın kuzeni işte memesinde gamzelenmeyle doktora gidiyor. O M M S A tanısı alıyor. Sonrasında arkadaşım bana bunu anlattı. Ben de dedim ya benim de mememde bir şekil bozukluğu var aslında. Acaba ben de mi göstermeliyim dememle birlikte zaten hani tıp fakültesindeki arkadaşlarıma ulaşıp hani onlarla beraber bir sürece girdim ve iki gün içerisinde işte bütün tetkikler yapıldı. İşte meme ultrasonuyla başladı. Üzerine meme M R'ı çekildi. Bir sonraki gün e, biyopsi yapıldı. Zaten hani o gün belli olmuş hani benim M M S A olduğum ki bu da işte iki bin on dokuzun yirmi sekiz Mart'ıdır. <laughs> Çok net.
Hiç günü unutmamışsınız çok.
Evet.
Asla unutulacak bir gün değil.
Hı hı.
Sonrasında da işte hızlıca operasyon planlandı ve işte üç Nisan benim ilk mastektomi ameliyatımın yıl dönümüdür yani.
Yani yarın dördüncü
Evet.
Yarın evet.
yılınızı dolduracaksınız. Son derece sağlıklısınız.
Evet.
Çok güzel ki. Peki bu dönemde size uygulanan birçok tedavi şekli bugünlerinizin aslında sinyalini veriyordu. Yani garantörleri onlardı ama bizim hastalarımızın en çok korktuğu şey şudur.
Evet.
Hep gözlerinden bir iki damlanın ilk geldiği an kemoterapi alacaksınız. Saçınız dökülecek. Ama şu an bu mutluluğunuzu, bu hayata bağlı oluşunuzu, yaşama pozitif enerjiyle bağlı oluşunuzu belki en çok sağlayan faktörlerden birisi de kemoterapi. Bize bir iki cümle söyler misiniz? Yani kemoterapinin aslında gerektiğinde doğru yerde hayat kurtarıcı, hayata bağlayıcı bir ajan olduğunu. Belki o dönem için evet sıkıntılı ama gelecek için nasıl bir etki bıraktı sizde?
Bir de ben şunu sorabilir miyim ona başlamadan önce? Ne hissettiniz tanı anında ve ondan sonra süreç hani
Evet, tedavide.
İlk tanı anı şöyle, e, hocam işte bana e, tetkikler sonucunda dedi, işte yapılan hani biyopside zaten hani gösterdi ki invazif duktal karsinomun var senin. Ben de hani veteriner hekim olduğum için karsinom, yani ben kanser miyim dedim. Evet dedi. O an hani hissiyatımı ben hep şöyle anlatırım. Kucağıma bir saatli bomba konulmuş gibi hissettim. Asla böyle bir tecrübemiz tabii ki kimsenin yok ama benim hissiyatım oydu. Ee, ve hani hemen ne yapılması gerekiyorsa hocam lütfen dedim, hani yapalım çünkü ben yaşamalıyım dedim. Yani benim yapacak bir sürü işim var. Ben yaşamayı zaten çok seviyorum. Ondan sonra e, hemen işte operasyon planlandı ve işte operasyondan e, sonra iyileşme döneminin akabinde de kemoterapiler başladı. Şimdi kemoterapi alacaksın Dendiği de bir aslında, e, dendiği, dendiği zaman da bir tanı gibi oluyor. E, ve hani ne kadar kemoterapi alacağım, hani kaç ay alacağım, işte neler kullanılacak, bu kokteylin içerisinde neler olacak,
Meşhur kırmızı ilaç olacak mı?
Evet.
meşhur kırmızı ilaç olacak mı, saçım dökülecek mi?
<laughs> Ve belki de evet en önemli sorun biz kadınlar için o.
Evet. Ki gördüğünüz üzere kıvırcık çok güzel saçlarım var.
Evet.
Ee, o zaman da öyleydi. Ee, hocam işte kemoterapi alacaksın dediğinde gözümden ilk yaşın düştüğü yer, evet, hani saçımı kaybedecek olduğumu anladığım andı. Ama yani ben kelken de güzeldim. Hani kel olmak, e, ya da işte ne bileyim saçımın dökülmüş olması, kaşımın dökülmüş olması, kirpiğimin dökülmüş olması. Bunlar hani insanın e, güzelliğine tamam güzellik katıyor belki ama hani güzelliğinden de çok fazla bir şey götürmüyormuş. Hani ben bunu gördüm. İşte hani bantlar ya da yani saç bantları ya da e, işte peruk vesaire de hani aslında yaptırdım, hemen yaptırdım. Hani ben saçsız duramam herhalde falan gibi düşündüğüm için. Sonra baktım ben gayet hiç bandana takmadan öyle geziyorum yani sokaklarda ve hani insanların tabii ki ilk anda bir bakışları değişiyor ama bu da benim marjinalliğim sonuçta.
Tabii. Bir de şunu da söylemek gerekiyor. Aktif kemoterapi alırken hastalarımız aslında botoks, lazer gibi işlemleri de yaptırabilirler. Bunun herhangi bir sistemik tedaviyle etkileşimi ya da yan etkisi yok. Hastalarımızın çok sık sorduğu sorulardan biri.
Evet.
Kalıcı dövme yaptırabilirler kaş için.
Hı hı, kaş için.
E, hatta hastalarımız öyle memnun kalıyor ki kendi kaşı çıkıyor, eskisi de devam ediyor. Kendi peruğunun modelini seviyor ve saç stilini ona göre değiştiriyor. Ama unutmayın, kadınlar için önemli çünkü botoks, lazer ve benzeri işlemler aslında engel değil. Dolayısıyla kemoterapiden çok da korkmamamız gerektiğinin güzel bir örneğini ve tecrübesini yaşadınız değil mi?
Yani ben kemoterapi e, aldıktan sonra gidip üç kilometre yürüyüşler yaptım. Hani aynı günde bile hatta sokağa çıkıp hani yürüyüşlerimi yaptım. E, sonrasında işte yoga yapmaya devam ettim. Kemoterapi alırken bir yandan hani çünkü online yoga yapabileceğimiz yerler de vardı.
Tabii.
Ondan sonra hani tamam çok fazla insanla bir arada olmamak gerekiyor. Belki vücudumuz immün sistem açısından zayıfladığı için. Ee, dolayısıyla hani evde bilgisayarımı açıp karşısında işte adamı ya da işte kadını izleyerek ben hani yoga yapmaya da devam ettim.
Ne güzel.
Evet.
Şimdi İnanç, Nüket Hanım'ı dinleyince aklıma tabii şu geliyor. Sen de ben de günlük çok sayıda hasta görüyoruz ve önemli bir kısmı meme kanseri.
Evet.
Hastalarımızın ne yazık ki yanıldığı noktalardan birisi şu. Tedavi dönemi boyunca sadece iyi besleneyim, spor yapmayayım, güçlü olayım.
Hareketsiz kalayım belki, kolumu hareket ettirmeyeyim.
Halbuki tam zıttı, İnsan içine çıkalım. Tabii ki gripli, öksüren, aksırandan korunalım.
Beslenmemize dikkat edelim ama sporumuzu, yürüyüşümüzü de hiç bırakmayalım. Belki dinç olmayı, belki diri olmayı, en önemlisi de tedavinin yan etkilerini atmayı, yağ dokusunun azalmasını, östrojenin olumsuz etkilerini sağlayacak en önemli faktörlerden birisi aslında. Gerçekten Nüket Hanım, siz öncesindeki spor hayatınızı süreçte ve sonrasında da devam ettirebilmişsiniz.
Evet, ettirdim. Bir de özellikle, e, hani su içmeye de çok dikkat ettim.
Hı hı.
Her gün işte cam şişe sularım vardı benim, yedi yüz ellilik dört tane şişe. Bütün gün içerisinde onu bitirmeyi hedefledim her gün. Ne kadar böyle, hani tabii ki bazı günler oluyor yataktan çıkmak istemiyorum. Ama hani o günlerde dahi ben o suyu içmeyi, içmeyi başardım yani.
Tabii.
Bu süreçte peki herhangi böyle bir psikolojik destek alma ihtiyacı duydunuz mu ya da aldınız mı? Böyle çok kendinizi kötü hissettiğiniz dönemler olmuştur mutlaka. Hani o süreçte ne yaptınız?
Daha çok ablamla konuştum ben.
Hı hı.
Evet.
Çünkü, e, yani ablam biraz daha böyle hani anne yarısı zaten, hani öyle bir etkisi var benim hayatımda da hep öyle oldu. Ben kendimi ne zaman kötü hissetsem ablamla konuştum. Ee, bir kere, e, şeye gittim, hani, e, psikolojik destek almak için bir psikiyatri kliniğine de gittim. Ama orada muhtemelen karşımdaki insanla bir elektriğim tutmadı benim.
Hmm.
Hani o yüzden hani devam etmek istemedim. Bir de hani ablamın varlığı zaten hani benim için yeterliydi.
Paylaşacağınız bir durum.
Evet.
Evet, paylaşacağım birisi olduğu için.
Nüket Hanım, şimdi İnanç çok önemli bir noktayı gündeme getirdi. Psikolojik destek. Meme kanseri ne yazık ki kadınlarımız için önemli, ilk üç kanser türünden birisi ve sosyal hayatlarını alt üst edebiliyor. Çocuklarına karşı saçının dökük bir şekilde görünmesini istemiyor. Kendisini güçsüz görüyor. Ne yazık ki ayrılmaların, eşten boşanmaların da en fazla olduğu kanser türü. Sevindiricidir ki çok uzun yaşıyor hastalarımız. Uzun oldukça da sosyal problemler. Kullandığınız endokrin tedaviler sıcak basması yapabiliyor, cinsel problemler yaratabiliyor. Dolayısıyla aslında hastalarımız hep bir bu konuda dertlerini paylaşacağı birilerini arıyor. Siz bu dönemde özel hayatınızda nasıl zorluklarla karşılaştınız?
Şimdi benim tabii ki hani boşanacak bir eşim o zaman da olmadığı için. <laughs> Ee, yani ben tek başıma yaşıyordum meme kanseri tanısı aldığımda. Ee, işte tanı olduktan sonra tedavi sırasında da işte annem yanıma taşındı. Onunla birlikte hani bütün bu süreci geçirdim. Ee, erkek arkadaşım o zaman yoktu.
Ve, e, ama hani olmamasına rağmen de etrafımda çok fazla insan vardı. E, hatta olmadığı için etrafımda çok fazla insan vardı ve hani hepsi işte gel seni bugün yürüyüşe çıkarayım, gel seninle bugün şurada kahve içelim, gel bugün işte burada çay içelim falan diye hani beni sürekli böyle dışarıya çıkardılar. Sosyal hayatım as-, aslında öncesinde hani meme kanseri öncesinde çok fazla işkolik olduğum için ben iş hayatıma çok özen gösterdiğim için böyle çok sosyal hayatıma dikkat etmiyordum. Meme kanseri tanısından sonra sosyalliğim arttı benim diyebilirim. Ve hatta ve hatta en fazla evlenme teklifini ben meme kanseri tanısı aldığım zaman, o
Tam da o aktif
Tamam,
kel olduğum zaman
süreçti.
aktifsin.
Evet.
Çalışmadınız değil mi bu süreçte?
<laughs> yok çalışmadım.
İşe devam etmediniz?
Ama burayı çok önemli bir şekilde altını çizmemiz gerekiyor.
Ee, bir sene raporluydum.
Yaşama bırakın küsmeyi, tam zıttı sosyal hayatınızın en aktif olduğu, kişilerle görüştüğünüz, hatta ne diyorsunuz yani evlenme teklifini kanser tanısı öncesine göre çok daha fazla aldım.
Evet.
Yani bakın yaşam devam ediyor. Yenebileceğiniz bir kanser türü var ve küsmeyin, eve kapanmayın. Bu şekilde hem tedavi uyumunuzu artırıyorsunuz hem hayata daha sıkı tutunuyorsunuz. Tedavinin olası yan etkilerinden de çok daha kolay sıyrılabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Belki yeni bir sayfa açmak için, belki kendinle e, hesaplaşmak, işte geçmişte yaptığın hataları yapmamak için yepyeni bir e, kapı da açılıyor gibi görülebilir o.
Evet. Belki de işkolikliğinizi azalttınız.
Onu yaptım.
Evet.
Değil mi?
Evet, yani hani şöyle düşündüm. Meme kanseri tanısı vücudunun sana verdiği bir uyarıdır Nüketçim dedim ve aynen öyle bir durup dinlenmeyi başarabilmelisin dedim.
Evet. Dur, dinlen.
Gerçi e, hani işkolikliğimin işte e, devamı olarak gene e, bilgisayar başında yapabileceğim bazı analizler vardı. İşte onları oturdum yapmaya devam ettim. Makalelerimi gene yazmaya devam ettim falan. Ama e, hani neredeyse yüzde yetmiş oranında azalttım hani çalışma tempomu. Ve hani hala o azaltılmışlık, azaltılmışlıkla aslında devam ediyorum.
Evet.
Çünkü e, kendime daha çok zaman ayırmam lazım.
Evet. Bugün sizlerle biz çok önemli bir hayat hikayesini paylaştık. Şu an görevinin başında akademik görevini çok güzel devam ettiren, günlük yaşantısında mutlu, spor hayatını başladığı gibi sürdüren, kanserin o herkesi korkutan kemoterapi dönemini, ciltte yanık olabilir denilen radyoterapi dönemini ve sıcak basması, uykusuzluk problemi gibi bir sürü problem getirebilecek endokrin hormonal tedavisini yaşayan ama kansere dur diyen, şu an son derece sağlıklı olan Nüket Hanım'ı konuk ettik. Ve amacımız şu: korkmayın, geç kalmaktan korkun, tedavinin yan etkilerine kendinizi aşırı kaptırmaktan korkun. Biz yine burada gerçek yaşamlarını paylaşmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnanç,
Ben teşekkür ederim.
Bizimle paylaştığınız için deneyimlerinize teşekkürler.
çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.